Bu güzel şehre, medeniyetlerin başkenti olan, medeniyetlerin buluştuğu, kıtaların buluştuğu bu kadim şehre hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu vesileyle sizleri burada ağırlamaktan, sizlerle birlikte olmaktan, özellikle AGİT'in kuruluşunun ellinci yılında bu önemli toplantıda bir arada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Sözlerimin hemen başında bu toplantının güzel ve verimli müzakerelere, tartışmalara vesile olmasını, hayırlı sonuçlar doğurmasını temenni ederim. Tabii Helsinki Nihai Sözleşmesi'nin imzalanmasından bu yana elli yılı aşkın bir süre geride kaldı. Bu süre içerisinde karşılaştıklarımız, özellikle son dönemde güvenlik bakımından küresel ölçekte karşılaştıklarımız, Helsinki Nihai Senedi'nin temel maddelerinin on önemli maddesinin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar geçerli olduğunu bize bugün çok açık bir şekilde göstermektedir. Özellikle AGİT'in kuruluşuna vesile olan uluslararası ilişkilerde müzakere, işbirliği ve diyaloğun ne kadar hayati bir önem taşıdığını hemen hemen her gün karşılaştığımız gelişmeler bizlere açık bir şekilde göstermektedir. Değerli dostlar, hepimizin bildiği gibi dünya belki de insanlık tarihinin en karışık, en karmaşık süreçlerinden birisini yaşıyor. Diyebiliriz ki bu derin krizler her birisinin çözülmesi için çok önemli çabaları gerektiriyor. İklim krizlerinden göçmen krizlerine kadar, gelir dağılımı adaletsizliğinden küresel güç mücadelelerine kadar, olağanüstü yüksek silahlanmadan iç çatışmalar ve savaşlara kadar büyük gerilimleri, büyük krizleri hep beraber yaşıyoruz. Bu krizlerin önceki krizlerden farkı sadece belli bir bölgeyle sınırlı olmaması, hemen hemen dünyanın bütün bölgelerini kapsıyor olması, çok boyutlu, çok taraflı ve çok karmaşık bir yapıyı arz ediyor olmalarıdır. Bu vesileyle bu devasa sorunların çözümü için artık bildik, alışıldık yöntemlerle ve usullerle yol alınması mümkün görünmüyor. Onun için bu çerçevede yeni bir küresel siyasi ve iktisadi mimarinin şart olduğunun altını çizmek isterim.
Kendilerinin çözüm çöz- bulması gereken, kendilerinin sorunları çözmesi beklenen uluslararası kuruluşların, başta Birleşmiş Milletler olmak üzere bu sorunları çözmekte aciz kaldığı, hatta daha ileri bir ifadeyle bu sorunları çözmek şöyle dursun, yeryüzündeki küresel sorunların bizatihi nedeni haline geldiği artık ayan beyan görünüyor. Dolayısıyla yeni bir küresel sistem bulmak için mücadele etmek bütün uluslararası camianın en temel yükümlülüklerinden birisidir. Bu çerçevede önümüzdeki dönem hem siyasetçiler olarak, hem akademisyenler olarak, hem dünyanın birçok yerinde fikir sahibi olan fikir insanları olarak üzerinde odaklanmamız gereken en temel insani meselelerden birisi, yeni bir dünyayı nasıl kurabiliriz sorusuna cevap vermek olmalıdır. Bu çerçevede yeni adil küresel bir sistemin kurulabilmesi için ilkelerden başlayarak bu sistemin genel çerçevesini açık yüreklilikle tartışmak, müzakere etmek zorundayız. Hiç şüphesiz birkaç temel ilkeyi sizlerle birlikte paylaşmak isterim. Yeni adil küresel ekonomik ve siyasi sistemin ilk ilkesi mutlaka eşitlik ilkesi olmalıdır. Diyeceksiniz ki zaten uluslararası sözleşmelerde bu ilke var. Ama bu ilke uygulanmayan bir ilke vaziyetindedir. İnsanların yaratılışta eşitliği ve ülkelerin egemenlikte eşitliği prensibi kurulacak olan yeni küresel sistemin çatısını oluşturmaktadır. İnsanların soy olarak, nesep olarak, zenginlik olarak, sınıf olarak ya da ten renkleri bakımından hala birbirlerinden farklı addedildiği bir dünya, eşitlikçi bir dünya olarak kabul edilemez. Benzer şekilde kağıt üzerinde bütün ülkeler egemenlikte eşit olmakla birlikte dünyanın beş ülkesi diğer yüz doksan beş ülkesinden daha üstte, daha etkin, daha hakim olamaz. Dolayısıyla eşitlik ilkesinin esas alınmadığı, dünya sisteminin çatısını oluşturmadığı bir sistem bizatihi kendisi eşitsizlikleri üretecek demektir. Yeni dönemin, yeni sistemin ikinci temel özelliği ise adalet ve hakkaniyeti esas alması olmalıdır. Üçüncü temel ilkesi hesap verebilirliği hem sistemin kurumları bakımından hem de bu kurumlara muhatap olanlar bakımından hesap verebilirliği ortaya koymalı, bunu sağlamalıdır. Az evvel Sayın Başkan konuşmasında çok haklı bir şekilde Srebrenica katliamından bahsetti.
Srebrenica katliamı yirminci yüzyılın insanlık vicdanının kanadığı yerdir. Ama üzülerek ifade ediyorum ki uluslararası sistem Srebrenica kasaplarından tam manasıyla hesap sorabilmiş olsaydı bugün dünyanın başka yerlerinde soykırımlar olmayacaktı. Bu vesileyle bu hesap verebilirliğin de altını çizmek, bunun üzerinde de yoğunlaşmak durumundayız. Yine Srebrenica katliamı dolayısıyla, soykırımı dolayısıyla Bosna Hersek'in bilge lideri Ali İzzetbegoviç'in söylediği sakın ha soykırımı unutmayın. Çünkü unutulan soykırım tekrarlanır. Bugün buradan İstanbul'dan AGİTPA'nın değerli delegasyonuna ifade etmek isterim. Sakın ha Gazze soykırımını unutmayın. Eğer unutursak Gazze soykırımı başka yerlerde tekrarlanır. Hiç şüphesiz uluslararası sistemin bir başka özelliği kapsayıcılık olmalıdır. Tüm farklılıkları, bütün dünyadaki insanları ve farklı görüşleri, siyasi görüşleri kapsayacak, kapsayıcı bir sistem olmalıdır. Bu sistemin bir başka özelliği ise tutarlılığı ve inandırıcılığı olmalıdır. Yani ilke ve değerleri güçlülere farklı, zayıflara farklı uygulamamalıdır. Güçlünün de zayıfın da hakkını, hukukunu koruyacak, uluslararası ilke ve standartları ortaya koyacak yeni bir sisteme ihtiyaç var. Çiftsel standartlardan uzak yepyeni bir sistemi kurmak zorundayız. İnanın ki önümüzdeki on yılların uluslararası camianın bir numaralı ödevi bu konudur. Yeni bir küresel sistemi nasıl kurabileceğimiz konusudur. Değerli dostlar, <clears throat> hem AGİT hem de AGİTPA fevkalade önemli bir tecrübeye sahiptir. elli yılda hem ilgilendiği konulardaki yetkinliğini geliştirmiş hem de büyük bir kapasite inşa etmiştir. Bunun farkındayız. AGİTPA'nın bu özelliğinin artırılarak sürdürülmesinden yanayız. Kuzey Amerika'dan Orta Asya'ya kadar çok geniş bir coğrafyada neredeyse en önemli ve en yaygın güvenlik kurumu olarak AGİTPA'nın önümüzdeki dönemde çatışmaları önlemek, savaşları önlemek noktasında fevkalade önemli bir fonksiyon icra edeceğine yürekten inanıyorum. Bir kere daha ifade etmek isterim ki Helsinki Nihai Senedi'nde dile getirilen temel ilkelerin bugün de her zamankinden daha çok ihtiyacımız olan ilkeler olduğu aşikardır.
Bu vesileyle özellikle AGİTPA'nın içinde bulunduğu coğrafyada önemli birkaç sorunu paylaşarak sözlerimi tamamlamak isterim. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş maalesef üç yılı geride bırakmış, on binlerce insanın öldüğü, şehirlerin yıkıldığı ve büyük kayıpların ortaya çıktığı küresel bir savaşın potansiyelini oluşturmuştur. Türkiye olarak başından itibaren Rusya ve Ukrayna arasında yapıcı diyalog ve işbirliğiyle kalıcı bir barışın sağlanabileceğine inandık ve bunun için de bütün gücümüzü ortaya koyduk. Hatta Mart iki bin yirmi ikide burada İstanbul'da her iki heyetin arasında neredeyse nihai anlaşma anlamına gelecek anlaşma imzalandı. Fakat maalesef bazı bölge dışı ülkelerin istememesi nedeniyle Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş iki bin yirmi ikiden bugüne kadar da devam etti. Bu çerçevede Türkiye her iki ülkenin de komşusu, her iki ülkeyle de konuşabilen, görüşebilen bir ülke olarak başından itibaren şunun farkındadır. Bu savaş sadece ülke, iki ülke arasında savaş değil. Bu savaş önce Rusya ile Avrupa arasında, giderek Doğu ile Batı arasında bir büyük savaş olma potansiyeline sahiptir. Bunun için en kısa süre içerisinde kalıcı ve adil bir barışın sağlanması Türkiye'nin en temel önceliklerindendir. Bunun için bugün de başta esir takası olmak üzere, tahıl anlaşmaları olmak üzere insani konuları ele alarak bu savaşın sonlandırılması için üzerimize düşen bütün sorumluluğu yerine getirmeye devam ediyoruz. Değerli katılımcılar, bir başka önemli konu, bölgemizde otuz yılı aşkın bir süredir devam eden çatışma potansiyeli taşıyan bir başka konu ise Azerbaycan'la Ermenistan arasında ortaya konulan barış anlaşmaları, barış görüşmeleridir. Bu çerçevede otuz yıldır Kafkaslar'da istikrarsızlık konusu olan iki ülke arasındaki anlaşmazlık, Karabağ'ın işgalden kurtarılmasıyla birlikte yeni bir safhaya ulaşmış, Azerbaycan ve Ermenistan aralarındaki sorunları tam da AGİT'in konusu olduğu şekilde müzakereyle, tartışarak, görüşerek halletme yoluna girmiştir. Ümit ediyorum ki iki ülke arasında kalıcı bir anlaşmanın sağlanmasıyla birlikte hem Kafkasya bölgesi hem geniş anlamda bölgemiz büyük bir barış iklimine kavuşacaktır.
Değerli dostlar, AGİTPA'nın Akdeniz Havzası, Orta Doğu ve Asya'da üye olmayan ülkelerle ilişkilerini geliştirmesini de fevkalade olumlu ve önemli olarak gördüğümüzü ifade etmek isterim. Ayrıca bu toplantı vesilesiyle Akdeniz Forumu toplantısında Gazze konusunun ele alınacak olmasından da fevkalade büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek isterim. Artık şunu da söylemenin zamanı geldiğini düşünüyorum. Artık Filistin Devleti'nin de aramızda olmasının, AGİTPA bünyesinde olmasının vakti gelmiştir, tam zamanıdır. Şimdi önümüzde Gazze'de kalıcı bir ateşkesin sağlanması vardır. Her ne kadar kağıt üzerinde bir ateşkes sağlandıysa da hala Netanyahu ve hükümeti bir takım uluslararası sistemin güçlü aktörlerinden aldığı desteklerle maalesef soykırıma bir şekilde devam etmektedir. Artık uluslararası sistemin üzerindeki rehaveti atması lazım. Nasılsa bir ateşkes sağlandı, bundan sonra işler yoluna girer diye düşünemeyiz. Uluslararası sistem Netanyahu ve çetesine karşı rehaveti bir kenara bırakarak gerekli tedbirleri almalı ve varılan anlaşmaya uyması konusunda da her türlü baskıyı gerçekleştirmelidir. Bunun en başında gelen iki devletli çözümü ortaya koymaktır. Bunun için bütün uluslararası platformlarda sözümüzü yükseltmektir. dört Haziran bin dokuz yüz altmış yedi temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devleti kurulmadan İsrail-Filistin arasındaki çatışmalar asla sona ermeyecektir. Bunun için Filistin halkının yaşadıkları bu zulmü, bu soykırımı sessiz kalmadan sonuna kadar takip etmek ve demin ifade ettiğim gibi soykırımın cezasız kalmaması için gayret sarf etmek durumundayız. Uluslararası sistemin acziyetinden, uluslararası sistemin sessizliğinden, bazı aktörlerin de verdiği destekten cesaret alan Netanyahu ve hükümeti aslında soykırımı sadece Gazze bölgesinde değil, Batı Şeria'da da devam ettirmekte, Batı Şeria'da da masum sivil insanlara hayatı zindan etmektedir. Bunun önüne geçmenin yolu Sokaklara çıkan ve her platformda avazı çıktığı kadar soykırımı durdurun diye bağıran milyonlarca, yüz milyonlarca insanın sesine kulak vermek ve insanlık cephesini uluslararası platformlarda tahkim etmektir. Bu vesileyle sözlerimi tamamlarken şunu ifade etmek istiyorum. Meclisler ve uluslararası asambleler bundan sonra insani suçlar konusunda müteyakkız olmak ve en güçlü şekilde ortaya tepkilerini koymak durumundadırlar. Nasılsa kınıyoruz diyerek geçiştirilecek bir durum söz konusu değildir. İki tane önemli olay günümüz dünyasının bütün insanlığın gönlüne değen turnusol kağıdı gibidir. Bu iki olay karşısında kim ne tavır veriyorsa nasıl bir insan olduğunu da ortaya koyuyor demektir. Bunlardan birisi Ukrayna'daki kriz karşısında sessiz kalanların, orada yaşayan insani drama karşı hala politik bir takım sözlerle konuyu geçiştirmeye çalışanların ortaya koyduğu tavırdır. Bir diğeri de Filistin halkının yaşadığı, yetmiş bine aşkın insanın öldürüldüğü, en az yirmi otuz bin insanın da hala enkazların altında cesedinin olduğu bu soykırıma karşı cılız sözlerle geçiştirme cümlelerinin kurulmasıdır. Değerli arkadaşlar, değerli dostlarım, sadece Ukrayna'dakiler, sadece Filistin'dekiler imtihan olmuyor. Hep beraber imtihan oluyoruz. Bu soykırıma karşı, bu insanlık suçuna karşı hep beraber ayağa kalkacağız. Bir güvenlik ve işbirliği örgütü olarak AGİT'in imkanlarından da istifade ederek İsrail hükümetinin yaptığı bütün bu soykırımların uluslararası alanda takipçisi olacağız. Uluslararası Adalet Divanı ve Uluslararası Ceza Mahkemesi de sadece kağıt üzerinde birer örgüt olmadığını gösterecek. Bizler de bu mahkemelerdeki davaları sonuna kadar takip ederek Netanyahu ve çetesinin cezalandırılması için mücadele edeceğiz. Eğer böyle bir sonuç alırsak bu insanlığın kazanımı olacak, insanlığın zaferi olacak ve Filistin halkının yaşadığı acıları bir nebze olsun hafifletecek bir büyük kazanım olacaktır. Hepinize en kalbi selamlarımı tekraren ifade ediyorum. Bu güzel şehirde doğunun batının birleştiği, dünyanın başkenti, çok kültürlü, çok dinli bir vaziyette asırlardır yaşayan bu güzel İstanbul'da sizleri ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ediyor. Hepinize iyi günler diliyorum, aydınlık yarınlar diliyorum.